Kıymetli arkadaşlar, çalışan hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerim. Allah göstermesin. İşsiz kalınırsa son düzenlemeyle beraber bir işsizin alacağı maaş ve işsizlik maaşı alma hakkı. Kimse bunlara yer vermez. E bir de işsiz kalma durumu var. İşten çıkarılma durumu var. İşten çıkarılanlar hangi şartlara sahipse devletten on aya kadar işsizlik maaşı alıyorlar. Ve bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir bölüm işsizlik maaşı asgari ücrete yakın ve memur, daha doğrusu S S K ve Bağkur emekli maaşından bile yüksek. Şimdi efendim işte olup işten çıkarılma durumu olan özel sektör çalışanları ve ve işsizlik maaşına başvurmayı düşünenler için iki bin yirmi üç yılıyla beraber yaptığımız özel çalışma fırından yeni çıktı. Efendim, memur emeklisi diyoruz, bir de işsizin maaşı var. iki bin yirmi üç yılıyla beraber değerli dostlar en düşük işsizlik maaşı üç bin liraya çıktı ve en yüksek işsizlik maaşı da yedi bin sekiz yüz seksen beş lira. yedi bin sekiz yüz seksen beş lira. Bir kişi işsizlik maaşını nasıl alabilir? İşçiler, emekçiler iyi takip edin. İşverenlerin kötü niyetlisi olanları sizi işten çıkarttığı zaman işsizlik maaşı almak için bazı şartlara sahip olmanız gerekiyor. O şartlarda işverenden geçiyor. Bakın neymiş. Son dört aylık Sosyal Güvenlik Kurumu prime esas kazancı dikkate alınıyor efendim işsizlik maaşında. Son dört ay. Yani Ocak'ta mıyız? Aralık, Kasım, Ekim, Eylül iki bin yirmi iki son dört ay buraya bakıyor. Günlük ortalama günlük ortalama brüt kazancın yüzde kırkını hesaplamaya alıyorlar. Aylık asgari ücretin brüt tutarında yüzde seksenini geçemiyor. Şimdi ikinci sayfa daha kritik nokta. Gözle insanları bilgilendiriyoruz. Bir şeyleri göstermeye çalışıyoruz.
Evet. Herkes için önemli çünkü bu konu.
Evet, evet. Şimdi bir kişi işsizlik maaşını nasıl alır? İşten çıkarılınca. Efendim bakın, kendi istek ve kusuru dışında işsiz kalmak. Yani işveren onu işten çıkaracak. İki, işten çıkarıldıktan sonra otuz gün içinde iş kurumuna başvuruluyor, İşkur.
İşten çıkartıldıktan önceki yüz yirmi gün hizmet akdi, yani son dört aylık prim bordrosuna bakılacak. Çıkartılmadan önceki üç yıl altı yüz gün işsizlik sigortası primi ödemek. Peki efendim, işten çıkarılan bir insan ne kadar süreyle ne kadar süreyle işsizlik maaşı alabiliyor? Ona bakalım. altı yüz gün, altı yüz gün gözde otuz çarpı yirmi altı yüz. yirmi ay çalışan bir işçi işveren tarafından işten çıkartılsa altı ay işsizlik maaşı alabiliyor.
Hı hı.
altı ay. Değerli izleyenler, dokuz yüz gün. Yani otuz ay çalışan, sigortalı çalışan sekiz ay işsizlik maaşı alabiliyor. bin seksen gün. Yani otuz üç ay kişi çalıştıysa sigortalı, o da on ay süreyle bir seferliğe mahsus on ay işsizlik maaşı alabiliyor değerli dostlar. İşsizlik maaşı da bu var. Lütfen iş yerinde sıkıntı yaşayanlar son dört aylık maaş bordronuzu kontrol edin. Son dört ay S S K priminizin yatması gerekiyor ki en temel bu, işsizlik maaşı almaya hak kazanın.
Hı hı.